Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum çeşitli ziyaret ve açılışlarda bulunmak üzere bir gününü Konya'ya ayırdı. Kurum'un kentteki ilk durağı Konya Şeker Fabrikası oldu. Bakan Kurum daha sonra İlbank Konya Bölge Müdürlüğü Hizmet Binası temel atma ve altyapı yatırımları toplu açılış törenine katıldı. Kontv'den de canlı olarak yayınlanan törende ilk sözü İlbank Genel Müdürü Yusuf Büyük aldı.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'un vizyoner bakış açısı, sorun çözme kabiliyeti ve hizmet üretme becerisinden aldığımız destekle yurdun dört bir köşesinde onlarca alanda binlerce hizmet üretiyor, insanımızın yüzünü güldürüyor, şehirlerimizi büyütüyor, tarihi ve kültürel mirasımıza sahip çıkıyor ve doğayla barışık yatırımlar yapıyoruz.
Hemşehrilerimizin ihtiyaçlarından doğan hizmetleri hızlı şekilde gerçekleştirmek en büyük önceliğimiz diyen Başkan Uğur İbrahim Altay ise açılışı yapılan altyapı çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Bu kapsamda bugün açılışını yapacağımız son üç yılda otuz bir ilçemizde hayata geçirdiğimiz altyapı projelerinin toplam maliyeti iki yüz seksen milyon altı yüz bin lira. Yaka Caddesi ile Gazze Caddesi arasına ve Ankara yolu D S İ önü ile Karatay Sanayi Yeni İstanbul Caddesi arasına on sekiz nokta üç milyon lira maliyetle şehrimize kazandırdığımız toplamda altı nokta altı kilometre kanalizasyon şebekesinin açılışını da bugün gerçekleştiriyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu Başkanı ve AK Parti Konya Milletvekili Tahir Akyürek de biz yatırım ve hizmet siyasetinin temsilcileriyiz, dedi.
AK Parti kadroları olarak yatırım ve hizmet siyasetinin, eser siyasetinin temsilcileriyiz. Konya'mızda ne zaman bir açılış yapılıyorsa, ne zaman eserlerin temeli atılıyorsa, inanın bu öyle sayıyla bir iki olmuyor.
Daha sonra kürsüye Konya Valisi Vahdettin Özkan geldi.
İyi bir şehircilik anlayışıyla çevrenin üzerindeki bütün e, sıkıntıları, bütün baskıları bertaraf etmek, iklim değişikliğiyle gelen riskleri bertaraf etme noktasında Konya'mızın öncü olması hepimiz açısından büyük bir zenginlik.
Sözlerine yatırım bedeli yüz elli dört milyon lira olan on dört kalem eser ve hizmetin toplu açılışını yaptıklarını anımsatarak başlayan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum şöyle devam etti.
Konya yürümeye bir başladı mı değerli hemşehrilerim, arkasından Türkiye yürür diyoruz ve işte bunun için seksen bir ilimizin tüm şehirleriyle birlikte Konya'mızı da hak ettiği değere, en güzel eserlere, en kalıcı hizmetlere, en değerli yatırımlara kavuşturmanın tüm ekibimizle birlikte Gayreti içerisindeyiz.
Cumhuriyete ve halka dair tek bir projeleri, yatırım ve hayalleri olmayanların dikkate alınmaması gerektiğini ifade eden Bakan Kurum, ekonomide de iyileşmeyi yakalayacağız ifadelerini kullandı.
Girdiğimiz her yoldan değerli hemşehrilerim, zaferle döndüysek ekonomiyi de iyileştirmeyi inşallah yakalayacağız. Bu mücadeleden de yine milletimizle beraber çıkacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle bu günübirlik veya dönemsel sıkıntılar kimseyi aldatmasın.